Şeytanın en büyük hilesi. Allah Azze ve Celle'nin varlığına ne kadar delil var? Kainata denince delil var. Kainattaki zerrata denince delil var. Şeytan ne yaptırıyor biliyor musun? Bir tane anlamadığın delili alıyor, yapıştırıyor. Ben bu delili anlamadım, bu delili anlamadıysam haşa Allah yoktur dedirtiyor. Bak şimdi olaya bak. Olayı bir tasvir edelim. Yüz kapılı bir saray var. Bizi de yüz kapılı saraya davet ettiler. Yürüdüm, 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 geldim. Sarayın doksan dokuz tane kapısı açık, bir tane kapısı kapalı. Bu kapı kapalı. Bu saraya girilmez desem ne olur? İnsafsızlık olur. İşte şeytan bunu dedirttiriyor. Halbuki o doksan dokuz kapının birisinden girsen içeriden kapalı olan kapıyı da açabileceksin. Saray dediğim nedir? İman. Peki o yüz kapı nedir? İmana giden delillerdir. doksan dokuz tane delil gözünün önünde senin anlayabileceğin şekilde varken bir tane delili anlayamasan ben bu saraya girmem, yani iman sarayına girmem desen ne olur? İnsafsızlıktan başka bir şey olmaz. Bakın bütün hikaye öyle gidiyor.